Yumurtaların bazı hatalarla toksik hale gelebileceğini biliyor musunuz? Yumurtalar, yüksek kaliteli protein kaynağı olarak övgüyle bahsedilen önemli vitaminler ve besinler açısından zengin gıdalardır. Ancak birçok kişi doğru şekilde saklanmadığında veya hazırlanmadığında bu besinlerin sağlığımıza zarar verebileceğini pek fark etmez. Aslında yumurtaların sağlıklı olup olmadığı tamamen nasıl pişirildiğine, saklandığına ve hazırlandığına bağlıdır. Bu yazıda yumurtaların sağlığınızı olumsuz etkileyebilecek 5 yaygın hatayı inceleyeceğiz. Bu hataların bazıları sizi şaşırtabilir. Özellikle de yıllardır yumurtaları her zamanki gibi hazırlıyorsanız. Ancak bu hataları öğrendikten sonra yumurtaları sağlık riskleri olmadan rahatça tüketebilirsiniz. Sonuna kadar okuduğunuzda bu yazının sadece hatalardan kaçınmakla ilgili olmadığını, aynı zamanda sağlığınız üzerinde büyük etkiler yaratabilecek basit değişiklikler sunduğunu fark edeceksiniz. Yanlış pişirme yöntemlerinin ne gibi zararlar verdiğini ve bunun yerine neler yapmanız gerektiğini detaylı şekilde anlatacağız. Yumurtalarınızın sağlıklı ve besleyici bir süper gıda olarak kalmasını istiyorsanız bu yazıyı kaçırmamalısınız. Hadi başlayalım. Birinci hata: yumurtaları aşırı pişirmek. Yumurtaları pişirirken yapılan en yaygın hatalardan biri onları aşırı ısıtmak. Yumurtalar yüksek kaliteli protein, sağlıklı yağlar ve hayati vitaminler açısından zengin olsa da aşırı yüksek sıcaklıklarda pişirildiklerinde besin değerleri zarar görebilir. Yumurtalar fazla pişirildiğinde fritözde kahverengileşene kadar kızartma, fazla kaynatarak sarısının gri yeşil olmasına neden olma veya yüksek ısıda karıştırma gibi oksidasyona uğrayarak zararlı bileşiklerin oluşmasına yol açar. Oksitlenmiş kolesterol özellikle artan iltihaplanma ve kalp hastalıklarıyla ilişkilendirilmiştir. Örneğin Hüseyin 76 yaşında yıllarca her sabah kahvaltısında yumurtalarını tavada kızartarak tüketmişti. Ancak zamanla sindirim sorunları ve artan mide yanması şikayetleri başladı. Oksitlenmiş kolesterolün zararlarını öğrendikten sonra yumurtalarını daha düşük ısıda hafifçe karıştırarak pişirmeye başladı. Birkaç hafta içinde şişkinlikten kurtulup daha fazla enerji hissetmeye başladı. Bir diğer sorun ise aşırı pişirmenin yumurtaların önemli besin maddelerini yok etmesidir. Yumurtalar beyin ve göz sağlığına destek veren B12 vitamini, folat ve lutein gibi antioksidanlar içerir. Ancak yüksek sıcaklıklarda uzun süre pişirildiklerinde bu besin maddelerinin biyoyararlılığı büyük ölçüde azalır. Eğer yumurtaları ana besin kaynağınız olarak tüketiyorsanız doğru şekilde pişirilmesi onları yemek kadar önemli bir adımdır.
İyi haber şu ki, yumurtaları aşırı pişirmeden de sağlıklı bir şekilde tüketmeye devam edebilirsiniz. Yumurtaları düşük ısıda pişirerek bu değerli besinleri koruyabilirsiniz. İkinci hata, çiğ veya az pişmiş yumurtalar yemek. Bazı insanlar çiğ veya az pişmiş yumurtaların maksimum besin değerini sağladığını düşünür, ancak bu durum ciddi sağlık risklerini de beraberinde getirir. Yumurtalar, yüksek kaliteli proteinler, vitaminler ve mineraller içeriyor olsa da çiğ tüketildiklerinde salmonella gibi zararlı bakterilerle kontamine olabilir. Özellikle yaşlı bireyler bağışıklık sisteminin zayıflaması nedeniyle bu tür enfeksiyonlarla başa çıkmakta zorlanabilirler. Ayşe 68 yaşında yıllardır her sabah çiğ yumurta içeren bir smoothie tüketiyordu. Ancak bir gün şiddetli mide ağrısı ve bulantı yaşamaya başladı ve salmonella zehirlenmesi teşhisi kondu. Çiğ yumurtadan vazgeçip pişmiş yumurtaları tercih ettiğinde bir daha böyle bir sorun yaşamadı. Çiğ yumurtaların diğer bir tehlikesi ise avidin adlı bir bileşik içermeleridir. Avidin biyotini bağlar ve bu metabolizma, sinir fonksiyonu, sağlıklı cilt ve saç için gerekli olan bu vitamini vücutta emilmesini engeller. Yumurtalar pişirildiğinde avidin inaktive olur ve vücut biyotini düzgün bir şekilde emebilir. Çiğ yumurtalar, organik ya da serbest gezen tavuklardan alınmış olsa dahi bakteri taşıyabilir. Bu nedenle yumurtaları tamamen pişirmeniz her zaman en güvenli seçenektir. Üçüncü hata, pişmiş yumurtaları yanlış saklamak. Pişirdiğiniz yumurtaları nasıl sakladığınıza dikkat etmemek, mükemmel bir öğünü zararlı bakteriler için bir üreme alanına dönüştürebilir. Pişmiş yumurtalar oda sıcaklığında uzun süre bekletilirse ya da düzgün bir şekilde saklanmazsa hızla sağlıksız hale gelebilir. Bakteriler sıcak ortamlarda hızla çoğalır ve yumurtalar 20 ile 60 santigrat derece arasında bir sıcaklığa ulaştığında zararlı patojenler birkaç saat içinde büyümeye başlayabilir. Bu durum yaşlılar için özellikle tehlikelidir çünkü gıda kaynaklı hastalıklar daha ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Mehmet 72 yaşında hafta başında büyük bir tabak yumurta yapıp bunları buzdolabında gevşek bir kapta saklıyordu. Ancak bir süre sonra sindirim sorunları yaşamaya başladı ve saklama alışkanlıklarının sorunlu olabileceğini fark etti. Artık pişmiş yumurtalarını hava geçirmez kaplarda saklıyor ve her gün taze bir porsiyon alıyor. Bu basit değişiklik sağlığını belirgin şekilde iyileştirdi. Ayrıca pişmiş yumurtaların doğru şekilde saklanmaması çapraz bulaşma riskini de artırır. Çiğ et, yıkanmamış sebzeler veya diğer kirli yiyeceklerle pişmiş yumurtaların bir arada saklanması zararlı bakterilerin yayılmasına neden olabilir.
Dördüncü hata, bozulmuş veya son kullanma tarihi geçmiş yumurtalar kullanmak. Yumurtaları çatlamış, son kullanma tarihi geçmiş veya yanlış saklanmış şekilde tüketmek sağlığınız için büyük tehlike oluşturabilir. Yumurtalar dışarıdan düzgün görünüyor olabilir, ancak eğer son kullanma tarihlerinden geçmişse veya kabuğunda ufak bir çatlak varsa, içlerinde salmonella gibi tehlikeli bakteriler barındırabilirler. Emine 74 yaşında her zaman yediği yumurtaların taze olduğuna emin olmak için onları hiç kontrol etmiyordu. Ancak bir sabah pişirdiği yumurtadan garip bir koku geldi ve sonrasında mide bulantısı ve kramp yaşadı. Doktora gittiğinde zehirlenmenin kötü bir yumurtadan kaynaklandığı ortaya çıktı. O günden sonra yumurtalarını kullanmadan önce su testi yaparak taze olduklarından emin oldu ve bir daha bu tür sorunlar yaşamadı. Yumurtaların dışarıdan bozulmuş görünmemesi, içlerinin de güvenli olduğu anlamına gelmez. Bu nedenle her zaman taze yumurtaları kullanmaya özen göstermelisiniz. Beşinci hata. Yumurta pişirirken sağlıksız yağlar kullanmak. Yumurtaları pişirirken kullanılan yağ, sağlıklı bir öğün ile sağlıksız bir öğün arasındaki farkı yaratabilir. Özellikle margarin, sebze yağı veya soya yağı gibi işlenmiş yağlar yüksek sıcaklıklarda zararlı bileşikler oluşturabilir ve vücudumuza zarar verebilir. Bu tür yağlar iltihaplanmaya neden olabilir ve uzun vadede kalp hastalıkları, hatta bilişsel bozulma gibi sağlık sorunlarına yol açabilir. Hasan 78 yaşında yıllardır yumurtalarını sebze yağında pişiriyordu ve bunun bir sakıncası olmadığını düşünüyordu. Ancak sağlıksız yağların zararlarını öğrendikten sonra tereyağı ve zeytinyağı gibi daha sağlıklı alternatiflere geçiş yaptı. Kısa süre içinde daha enerjik hissetmeye ve sindirim sorunlarının azaldığını fark etti. Yüksek ısılarda pişirme sırasında yağların dumanlanması, serbest radikallerin salınmasına neden olur ve bu da hücrelere zarar vererek yaşlanmayı hızlandırır. O yüzden yumurtaları pişirirken zeytinyağı, tereyağı ya da Hindistan cevizi yağı gibi sağlıklı yağları tercih etmek en iyisidir. Sonuç olarak yumurtaları doğru şekilde pişirip sakladığınızda onları güvenli ve besleyici bir gıda olarak tüketmeye devam edebilirsiniz. Bu küçük değişikliklerle yumurtaların sağlığa faydalı olmasını sağlarken potansiyel riskleri de azaltabilirsiniz.